Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Kayra. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu iki oynayacağım arkadaşlar. Evet, şu güçlendiricilere bas. Şunu diyor. Ve ben de şunu. Hayır, asla. Asla kaleme döndü. Ya kalem şey olmuş ya. Ve vurdu ve adam yapmış işi ya. Hayır. Ve çapraz vurdu ve gol. Evet. Gol. Hadi. Hadi be. Diyor ki ikinci süper gücünü unutma diyor ve ve vurdu. Nasıl ya? Ne ara maç bitti? Maalesef kaybettin diyor. Kaybettin. Home diyor. Hemen gidelim. Şimdi güçler dedi. Ben şunu diyor. Şunu diyor. Bakalım neymiş. iki saniye üç saniyeye uzatılmış. Şuna bastık. Seviye atladın. Seviye iki diyor. Ödülleri al dedim. Evet. Şunlara bastım. Bakalım ne çıkacak. Ronnie. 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 Tadya. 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 Evet. beş tane Ronnie, beş tane Tadya çıktı arkadaşlar. Karakterin ortalama temel gücünü burada görebilirsin. Karakter ve aksesuarlar enderliklerine göre ayrılır. Sıradan, nadir ve efsanevi gibi. Ödülleri al dedim. Karakter dedik. Evet. Yeni karakterinden birini seç. Evet, şunu seçtim. Ve seç dedim. Hmm. Evet. Çarpı dedim. Şuradan market diyor. Şuraya bas dedi. otuz elmasım gitti galiba. Genç Dinamo. Ronnie, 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 Kun, Golaso, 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 Hızlı Woody, renkli şapka, renkli şapka, renkli şapka, renkli şapka elde edildi. Tam yükseltilebilir. Tam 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 tam. Ödülleri al dedik. Evet, şu.
Şuradan ismimizi değiştirebiliyor muyuz ya? Şuraya bakalım. Ee, şu anda misafir oyuncumuzsun. Kendi oyuncu adını üçüncü seviyeye geldiğinde o geldiğinde oluşturabilirsiniz. Evet. Tamam. Biz o zaman oyuna geçelim. Biz maçı başla diyelim arkadaşlar. Evet, şu anda ıı, rakibim Türkmüş. Bakalım kim kazanacak. Ve maç başladı ve vurdu, vurdu. Hayır. Attı ve vurdu. Hayır. Vurdu. At, vur. Gol. İşte bu. Hayır ya. Of, iyi bari. Hadi. Hayır. Oh, iyi bari. Hadi koş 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 ve vurdum. Hayır, vur. Vur vur. Vurdu ve vurdum. Hayır. Vur. Vur. Hop. Hop. Ve vurdum ve gol. İşte bu. Evet. Şu anda kafa sektiriyor. Vurdu, vur, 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 vur. Ve gol. Budur. Hayır ya, zıplamasaydım iyiydi. <laughs> Bana bir de sembol atıyor ya. Adama bak. Hayır. Hayır ya, kendi kalemden girdi. üç iki durum. Hayır. Oh be, Allah'tan kendi kaleme girecek, girmeyecek, girecekti ama. Az kalsın kendi kaleme girecekti. Ve gol. dört iki. dokuzuncu saniye. Vurdum. Hayır. Vur. Hayır. Vur. Hayır. Vur. Hayır. Ve ve maç bitti. Evet. Şuradan sekizinci sıraya yükselmişiz. Kazandık be. Şuradan aldım. Evet. dört top. Şuradan. Bir de güçlendirici tamamdır. Şu anda karşı rakibim. Evet. Bu da Türk. Ve maç başlıyor. üç, iki, bir, başla.
Kız da fena değilmiş ha. Hayır. Hop ve vur. Hayır ya. Az kalsın gol girecek sandım. Gerçekten zorlu bir rakip. Hayır ya, kafa atmasaydım. Ve vurdum. Hayır. Vur. Hayır. Ve vur. Hayır. Koş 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 koş. Hop. Hayır. Seviye ikiyim şu anda. Az kalsın gol girecekti lan. Ve vurdum ve gol. Evet. Yok, gol değil hala. Her an her şey olabilir. Ya. Hayır ya. Oh. Sıyırdım ve gol. iki sıfır. Hayır, gol değil. Gol değil aynen. Gol değil. Ve vurdum. Hayır. Vur. Hayır. Vur. Vur ve gol. Kendi kalesinden girdi. Ve vur. Ve vur. Hayır. Hop. Hop. Hayır ya. Gol girdi. Olsun. Yine de öndeyiz. Vallahi kız fena değil. Hayır. Hayır ya. Son dakikada gol atarsa şaşırırım. Ve maç bitiyor. Ve buradan e, birinci sıraya yerleşiyoruz. Güzel. Evet. Güzel geldi. Ve yedi top ve yüz şey işte. Ve seviye üç. Yani arkadaşlar demek bu ne demek oluyor ki artık karakterimizin ismini değiştirebiliriz. Bakayım. Savaş avcısı bunlar bunlar. Geç geç hepsini geç hepsini geç. Zaman kaybetmek istemiyorum. Bunlar geldi. Ödülleri al dedik. Ve çarpı. Şuradan o zaman ismimizi değiştireceğiz. Home'a gittim. Dur. Home. Ödülü al. Tamam. Oyuncu adı ne olsun? Hmm. Ha, buldum. Deniz. Şuradan kırk dört.
Ee, kaç olsun? Ha, buldum. iki yüz elli altı otuz sekiz. Bitti. Oluştur dedim. Ve karakterimizin ismi artık profilini görmek için dokun. Ve elbette Deniz kırk dört iki yüz elli altı otuz sekiz. Fandan üçte de adım olduğu gibi buraya da kaydettim. Evet. Şimdi o zaman oyna, oynaya basalım. Keşfet diyelim. Şuraya basalım. Yok. Ben maça başla dedim. Ve karşı rakibimiz kim geliyor? Evet. dört yıldız var. Bizim üç yıldızımız var. üç, iki, bir, başla. Hayır. Yap, yanlış yaptım. Ve vur. Ve vur. Hayır. Vur. Hayır. bir sıfır. Ne oluyor ya bugün? Vurdum ve gol. bir bir. Vurdum. Hayır. Vurdum. Hayır. Vur. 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 Hayır, olmadı. Ve vurdum. Ya buzlandırdı beni ya. Buzlandırmasaydı gol girebilirdi belki. Belki ama. Bas. Ya hayır. Gol girmesin. Ve vur. Vur. Ve vur. Ve vur. Hayır. Vur ve gol. iki iki. Vur. Hayır. Hayır, gol girmesin. Gol girmesin. Adama değmeseydi iyiydi ve kurtardım. Hayır. Gol girmesine izin vermeyeceğim. Kendi kalesine gol atarak gol girdi. Evet, üç iki durum, ben öndeyim. Evet ve vurdum. Hayır. Am, ve vurdum. Evet, hayır olmadı. Ve maç bitiyor ve ben kazanıyorum. Evet. Ya reklam geldi. Dur, reklam geldi. Şuraya atlayalım arkadaşlar. Neyse dur. Geldi zaten. Bitti.
Evet, reklam bitti arkadaşlar. iki yüz yirmi para. Tamam, iyi oldu, iyi. İyi iyi. Süper. İleri diyelim. Bakalım hangi karakter gelecek. Oo. Bir tane orta. Yani berabere kalmış. Biz o zaman belki yeneriz. Ve vur. Ve vur. Hayır. Ya bari gol girmesi. Olmadı ve vur. Vur. Hayır. Vur. Hayır. Vur. Hayır. Hayır. Asla. Vur. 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 Ya nasıl ya? Hay. Bu sefer gerçek oynuyorum buna. Bu sefer acımadım. Acıdım mı sana? Ve vur. Lan! Ya ilk defa bir kız beni yeniyor ya. Nasıl bir hiç kimseyi yenemedi, bir tek beni yendi anlayamadım. Ama daha oyunun başındayız. Değil. Bunu yenmem imkansız şu an galiba. Gerçekten öyle. Kötü oynuyorum ya. Şimdi bu el nasıl oluyorsa. Gel. Oh be. Bir gol atalım. Bir de sinirleniyor utanmadan. Olmadı. Bu sefer kalemi küçülttüm. Ve vur. Vur. Ve gol. beş iki. Ya adama bak ya. Şimdi gol atarsa sevinir ha. Vur. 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 Hayır. Evet, bu maçta kaybettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.